Değerli öğrencilerim, videomuza hoş geldiniz. Birinci videomuzda sözcüklü yapıdan kök bölümünü incelemiştik. Bu videomuzda ise arkadaşlar ek kısmına geçeceğiz. Bu videoda ek kısımlarından olan çekim eki ve yapım ekiden bahsedip çekim ekindeki hal ekinin ne olduğundan bahsedeceğiz ve diğer videolarda diğer kısımları anlatacağız arkadaşlar. Bu video sadece hal eki içerikli bir videomuz olacak. Arkadaşlar sözcüklü yapının ikinci kısmı ek, yani ikinci başlığı ek diyeceğiz. Ek kelimeye sonradan gelen ve kelimenin anlamını yerine göre değiştiren, yerine göre ise değiştirmeyen özellikleri bulunan bir kavramdır arkadaşlar. Yani kelimeye geldiği zaman kelimenin anlamını ister değiştirir, ister değiştirmez. İşte bu kısımlarından dolayısıyla biz eki ikiye ayırmak durumundayız. Çekim eki ve yapım eki olarak ikiye ayırırız. Bugünkü konumuzda çekim eki kelimenin anlamı değiştirmez ve iki kısma ayrılır. İsim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri arkadaşlar. Biz bugün isim çekim ekleri diye isim çekim eklerinden başlayacağız ve hal eki diyeceğiz. Arkadaşlar isim çekim eki isminden de anlaşılacağı gibi isme gelen eklerdir. Anlamını, yani kelimenin anlamını değiştirmez. Çünkü çekim eklerinin kuralıdır arkadaşlar. Kelimenin anlamını kesinlikle değiştirmezler ve isim çekim ekleri isim soylu sözcüğe de gelebilir. Yani şurada şunu anlatmak istiyorum. Şimdi isim çekim ekleri isme gelir fakat isim soylu sözcük dememin sebebi bu ekler zamire de gelebilir arkadaşlar. Neticede zamir isim soylu bir sözcüktür. Ondan dolayısıyla bu maddeyi de yazmak durumundayız. İsim çekim eklerini arkadaşlar biz bir hal durum ekleri, yani ad durum ekleri diyeceğiz. Hal durum ekleri dediğimiz zaman birincisi belirtme hali ekimiz. Belirtme hali ekimiz I, I, U, Ü şeklinde karşımıza çıkacaktır. Belirtme hali ekimiz isme gelir ve ismi belirtir arkadaşlar. Yani belirtme manasını oluşturur bir nevi. Fiil ve fiilimsiyle örüşük olarak kullanılır. Yani fiil ve fiilimsiyle örüşük olma durumunu da birazdan daha detaylı anlatacağım. Fiile ya da fiilimsiye neyi, kimi sorularını soracağız ve almış olduğumuz cevapta %100 belirtme hali eki vardır arkadaşlar. Yani mantık aslında çok basit. Örneklerde daha çok karşımıza çıkacak. Örneğin evi yıka. Yıka, neyi yıka? Evi yıka. O zaman buradaki i arkadaşlar belirtme hali ekidir. Fakat belirtme hali ekini biz üçüncü teklik şahıs olan iyelik ekiyle karıştırırız. İyelik eki ismin kime ait olduğunu belirten bir ektir arkadaşlar. Yani evi güzelmiş. Şimdi kimin evi güzelmiş? Onun evi güzelmiş. Ben onun evi güzelmiş diyebildiğim için buradaki i arkadaşlar iyelik ekidir.
Belirtme hal ekimiz en çok üçüncü teklik şahıs iyelik eki ile karıştırılır demiştik. Örneğin karanlık ışığı içine çekerken güneş ışığı yeryüzünü aydınlatıyordu. Arkadaşlar, karanlık ışığı içine çekerken. Şimdi bakıyoruz, burada fiilimsimiz var. Çekerken neyi çekerken? Işığı çekerken. Arkadaşlar, ışığı diye cevap verebildiğimiz için buradaki ı belirtme hali ekidir. Güneş ışığı yeryüzünü aydınlatıyordu. Şimdi arkadaşlar, neyi aydınlatıyordu? Yeryüzünü. Ben cevap olarak yeryüzünü diyorum. Ama ışığı cevabını vermiyorum. Şuradan burada da ışığı sözcüğü yazıyor, burada da ışığı sözcüğü yazıyor. Ama bunun şuradaki ı, yani birinci ışığı sözcüğündeki ı belirtme hali eki olur ve ikinci ışığı kelimesindeki ı da belirtme hali eki olmaz. Çünkü bu ışık bir nesneye ya da bir kişiye aitlik durumunu belirten bir ek almıştır. Güneş ışığı, yani güneşin ışığı diyorum veya da güneşi kapatıp onun ışığı da diyebilirim. Diyebildiğim için buradaki ı arkadaşlar iyelik ekidir. Her şair şiiri etkili yazar. Ama şiiri her şair etkiler. Arkadaşlar, cümle biraz anlamsız gibi ama okuduğumuz zaman her şair şiiri etkili yazar. Neyi yazar? Şiiri. Buradaki i nedir arkadaşlar? Belirtme hal ekimizdir. Ama onun şiiri her şair etkiler. Onun şiiri her şair etkiler diyebildiğim için buradaki i iyelik ekidir. İşte aynı cümle içerisinde iki tane şiiri kelimesini yazmış bulunmaktayız ama bir tanesi belirtme hal ekidir, bir tanesi iyelik ekidir. Her şair etkiler. Kimi etkiler arkadaşlar? Her şairi etkiler. Kimi etkiler dediğim zaman vermiş olduğum cevapta ne var? Şairi kelimesi var. Buradaki i de arkadaşlar iyelik eki olarak, belirtme hali eki olarak karşımıza çıkar. Çünkü neyi ya da kimi sorusuna cevap verir. Arkadaşlar, bir kelime hem belirtme hali hem de iyelik eki alabilir. Bu karşımıza çıkar. Yani şöyle söyleyebiliriz. Leyla'sını unutmaz Mecnun. Kalbini adar Leyla'sına. Leyla'sını unutmaz. Arkadaşlar, Leyla'sı. Kimin Leyla'sı? Mecnun'un Leyla'sı ya da onun Leyla'sı. Onun Leyla'sı veya da Mecnun'un Leyla'sı diyebildiğim için şuradaki ı arkadaşlar iyelik ekidir. Ama bir de şöyle bakalım. Leyla'sını unutmaz. Kimi unutmaz? Leyla'sını unutmaz. Bak, sondaki vurgu arkadaşlar ı, yani şu en sondaki belirtme hali eki olduğu için kimi sorusuna cevap verebiliyor. Bunu kapatırsak kimi unutmaz? Leyla'sı unutmaz. Oluyor mu? Olmuyor. Çünkü kimi sorusuna cevap vermiyor. O zaman ikinci ı'mız belirtme hali eki olmakla beraber birinci ı'mız arkadaşlar iyelik ekidir. Hemen burada dipnot şunu söylemek istiyorum. Hal ekleri arkadaşlar iyelik ekinden sonra gelir. Bunu bilirseniz size faydası olur. Kalbini adar Leyla'sına. Kalbi. Kimin kalbi? Mecnun'un kalbi veya da onun kalbi. Adar Leyla'sına. Kimi adar? Adamaktan adar. Kimi adar? Kalbini adar. Yani buradaki i nedir arkadaşlar? Yine belirtme hali ekimizdir arkadaşlar. Yönelme hali eki, yani diğer adıyla yaklaşma. Yönelme hali eki dediğimiz zaman arkadaşlar A ve E eklerimizdir ve genel olarak yönelme manası oluşturmaktadır. Denize ve geceye sormak gerekir geçmişimizi dediğim zaman denize ve geceye yönelme durumu vardır. Kalbe giren aşkın sonu her zaman yolculuktur. Arkadaşlar kalbe, yani bir kalbe doğru yönelme manasında kullanılmıştır ve buradaki E yine yönelme hali eki olarak karşımıza çıkar. Tabii şöyle bir durumlar var arkadaşlar. Yönelme hali eki, bulunma hali eki ve ayrılma hali eki dediğimiz eklerin bir de şu tarz kullanımları vardır. Bize soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde işte yönelme hali eki veya da bulunma hali eki veya da ayrılma hali eki farklı bir işlevde veya farklı bir görevde kullanılmıştır dediği zaman ekimiz yine yönelme hali eki anlamında, yani yönelme hali eki olarak kullanılacak. Fakat manasal oluşumu biraz farklı olacak. Yani zaman anlamında veya da para anlamında veya da ihtimal anlamında gibi, neden sonuç anlamında gibi bir sonuçlar karşımıza çıkaracak arkadaşlar. Bestelerimizi sabaha bitireceğiz. Arkadaşlar ne zaman bitirecekmişiz? Sabaha. Burada yönelme hali ekimiz zaman kavramında kullanılmıştır. Yani zamanda kullanılmıştır. Boş yere ağlıyorsun. Elbet geçecek zaman. Boş yere arkadaşlar. Neden ağlıyorsun? Boş yere ağlıyorsun. Yani burada bir durum belirtmiştir. 5 köfteyi 3 liraya alamayacağımızı hayat bize öğretti. Arkadaşlar 3 liraya ben paraya yönelme durumu, yani paraya yönelmiyorum. Yönelme manasında kullanmamışım ama A buradaki arkadaşlar yönelme hali ekimizdir. Fakat manasal olarak parasal anlamda kullanılmıştır. Yönelme hali ekini lütfen yapım ekiyle karıştırmayınız arkadaşlar. Yani şu maddeyi pek, yani bu tarz maddeleri görebilir misiniz bilmiyorum ama bu tarz sorular karşınıza gelir ama direkt bu şekilde gelmez. Yani aslında size cümleyi okumakla alakalı olduğundan bahsediyoruz. Yani cümleyi tamamen okuduktan sonra kelimenin anlamından yola çıkarak yapacaksınız. Mesela kana bakmak onu etkiler. Neye bakmak arkadaşlar? Kana. Yani bir yönelme durumumuz vardır. Kana bir eğilim var. Akışkan bir sıvı olan vücut sıvısı. Kana ey yüreğim durmadan kana dediğim zaman arkadaşlar buradaki kan yine kan. Fakat kana ey yüreğim durmadan kana dediğim zaman buradaki iki tane a yapım ekidir. Yani isimden fiil yapım ekidir. Kanamak eylemine dönüştürmüştür. İşte cümle içerisine ben okumadan, cümle içerisindeki bu kelimeleri okumadan direkt dışarıdan bakıp yaparsam 39 tane sorudan sorumlu olmak zorunda kalırım. Bilginize. Bulunma hali eki, diğer adıyla arkadaşlar kalma hali eki ya da kalma durum eki de diyebiliriz. Da, D veya da TA, T. İsimde genel olarak bulunma anlamı oluşturur. Kitabımda bulunan her sözcük aklımda hazırladığım düşlerimdi. Kitabımda bulunuyormuş arkadaşlar. Aklında bulunuyormuş. Araçta kalan son kişi de diye devam ediyor. Araçta, yani aracın içinde. Araçta bulunan yine bulunma manasında kullanılmıştır ve bulunma hali eki olarak karşımıza çıkar.
Tabii farklı görevlerde kullanılır. Hapları haftada 2 kez kullanacaksın. Zaman anlamında kullanılmıştır arkadaşlar. Üçte bir ihtimalle söylediğine inanır. Yani üçte bir ihtimal burada bir ölçü durumundan bahsetmektedir. Elde avuçta bir şey kalmadı. Burada da bulunma hali ekimiz arkadaşlar cümle içerisinde ikileme görevinde yani ikileme görevinde kullanmıştır. Yani ikilemeye gelen bir ek olarak karşımıza çıkar. Geldiği kelimeyi bazen sıfat yapabilir. Yani sıfat niteliğinde ya da geldiği kelime sıfattır. O da sıfatlaşır. Yine bulunma hali ekidir yalnız. Fakat görevi farklı. Lütfen bunu yanlış anlamayınız. Parmak kalınlığında su köye yetmez. Nasıl su arkadaşlar? Parmak kalınlığında su. Suyun niteliğini belirtiyor. Suyun niteliğini belirttiği için şu sözcük sıfattır arkadaşlar. Bulunma hali ekimizde sıfat görevinde kullanılmıştır. Yapım eki görevinde kullanıldığı da olmaktadır. Mesela sözde siz de bizimle gelecektiniz. Arkadaşlar sözde derken burada lafta anlamında kullanılmaktadır. Yani sözün içinde demiyor aslında. Hani gıyaben manasında kullanılmıştır. Yaptığı davranışlar ve aldığı notlar onu sınıfın en gözdesi yaptı. En gözdesi yaptı derken arkadaşlar yani gözde bir öğrenci, ön planda bulunan, daha çok daha çalışkan veya da daha iyi bir öğrenci, daha sevimli bir öğrenci manasına gelen manaya dönüştürmüştür göz kelimesini. Yani göz önünde bulunan manasında kullanılmıştır ve anlamını daha soyutsal bir manaya çekmiştir. Yapım eki görevinde kullanmıştır. Bulunma hali eki olarak, bulunma hali eki arkadaşlar cümle ögelerinden bileceksiniz, anımsayacaksınız geçmiş yıllardaki bilgilerinizden. Cümle içerisinde kullanıldığı zaman ögelerde daha çok dolaylı tümleç ve zarf görevinde kullanılır. Genel olarak hep dolaylı tümleç diyorlar. Fakat bu yanlışa lütfen siz de katılmayın. Çünkü zarf tümleci olarak da kullanılabilir. Kasım'da ayrılık, Eylül'de aşk başlar. Arkadaşlar şimdi bulunma hali ekimiz burada da var, burada da var. Kasım'da ayrılık başlar. Eylül'de aşk başlar. Ne zaman başlarmış arkadaşlar? Kasım'da. Ne zaman aşk başlarmış? Eylül'de vesaire. Yani ayrılık ne zaman başlar? Kasım'da. Aşk ne zaman başlar? Eylül'de. Zaman manasında kullanıldığı için bulunma hali ekimiz arkadaşlar zarf tümleci görevinde kullanılmıştır. En güzel söz şiirde kendini belli eder. Nerede? Şiirde arkadaşlar. Bu da dolaylı tümleç görevinde kullanılmıştır. Yani bunu yazmamın sebebi her zaman bulunma hali ekini gören öğrenciler direkt dolaylı tümleç vardır hocam burada diyorlar ve yanlış yapıyorlar. Bu da bizi üzüyor. Anlayan anladı galiba. Ayrılma, çıkma hali eki. Arkadaşlar ayrılma çıkma hali eki yani çıkma ad durumu da diyebiliriz. Den, dan, tan, tendir. Genellikle ayrılma manasında kullanıldığı için zaten ismi ayrılma hali eki olarak kalmıştır. Bu bilgilerini sanattan öğrenmiş olmalı arkadaşlar. Sanattan ayrılmış. Yani sanattan çıkarmış olduğu, sanattan ayırmış olduğu bilgiler demek istiyor. Tatilden anladığım tek şey çalışmaktır. Yani tatilden anladığım, tatilden manası çıkma durumu vardır. Tatilden çıkma durumu vardır. Tabii ki farklı görevlerde ve işlevlerde kullanılır. Yani farklı görevler dediğimiz zaman ekin adı yine ayrılma hali arkadaşlar. Ama cümle içerisinde farklı görevde kullanılmaktadır.
Soğuktan çocuğun yanakları kızarmış. Arkadaşlar, soğuk sebebiyle. Neden sonuç. Bir bakışı var ki güneşten bile sıcak. Yani bir karşılaştırma durumu vardır. Üstünlük de belirtmiştir arkadaşlar. Sıkıntıdan ne yapacağını bilemedi. Sıkıntıdan dolayı demiş ve edat göreviyle daha çok karşımıza çıkmıştır. Arkadaşlar, ayrılma hali eki ilgi tamlama görevinde de kullanılır. İlgi tamlama ekinin ne olduğunu hemen söyleyelim. Belirtili isim tamlamasında tamlayan ekidir. Yani arkadaşlar, ilgi tamlama eki demek evin önü. Buradaki evin önü dediğim zaman in sözcüğü ilgi tamlama ekidir. İşte buradaki inin yerine kullanılmıştır. Örneğin aşağıdakilerden hangisi? Aşağıdakilerin hangisi? İnsanlardan bazısı, insanların bazısı, çiçeklerden birkaçı, çiçeklerin birkaçı. Yani buradaki anlatılmak istenen aslında ayrılma hal ekinin yerine biz ilgi tanıma eki olan ın, in, un, ün ekini getireceğiz ve mantıklı olursa arkadaşlar ayrılma hal ekimiz ilgi tanımlama eki görevinde kullanılmıştır diyeceğiz. Arkadaşlar, bu karşımıza çıkar, bilginiz olsun. Bir önceki belirtme hal ekili üçüncü tekil şahıs iyelik eki sorusu da ÖSYM'nin sormuş olduğu ve Türkiye genel denemelerinde daha çok karşımıza çıkan bir konudur ve çok karıştırılır. Sizden o konuda istediğim fiile ya da fiilimsiye neyi ya da kimi sorusunu soruyorsunuz arkadaşlar. Cevap alabiliyorsanız lütfen belirtme hal ekini orada dikkat ediniz. Hal eki almayan sözcükler arkadaşlar yalın sözcüktür. Yani hal eki almayan sözcükler yalın sözcüktür. Yalın sözcük demek arkadaşlar yapım eki almayan gibi bir durumu yoktur. Lütfen burada hata yapmayalım. Hal ekinin diğer adı arkadaşlar ad durum ekidir. Başka da hal eki konusunda söylenmesi gereken bir konu olduğunu düşünmüyorum. Hepinize iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakınız. Hulde bu senin için. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.